Mesela sen bir yabancı memlekete gittin. Cünüp oldun. Gusledeceksin. Hamam filan hiçbir yer bilemiyorsun. Şurada bir dere var. Dereye gireyim, yıkanayım, soğuk mu sıcak mı şöyle mi filan tereddütteyken lap diye düştün. Hani tepeden tırnağa ıslandı. Ağzını yıkadın, burnunu yıkadın. Şimdi gusletmiş olur musun, olmaz mısın? El cevap olur. Tamam mı? Ha, guslettim bir de abdest alayım. Hayır. Gusül abdeste de bedeldir. Tamam mı? Gusül abdeste de bedeldir. Onun için guslettin mi bir daha abdest almaya lüzum yok. Şimdi işin faziletlisi nasıldır? Oraya gelince şöyle düşünelim. Biz tarif edelim. Evvela gusledeceksin, gidersin, mahrem yerlerini yıkarsın. Bundan evvel elini bir yıkarsın. Sonra mahrem yerlerini yıkarsın. Sonra güzelce abdest alırsın. Abdest alırken ağzını, burnunu yıkamaya dikkat edersin. İyice su verirsin. Çünkü guslün farzları ağız yıkamak, burun yıkamak. Değil mi? Evet, abdesti bitirdin mi? Eğer ayaklarını yıkadığın yerde su böyle birikiyorsa ayaklarını yıkamazsın. Oldu mu? Sonra vücuduna 3 defa su dökersin. Nasıl döküldü ki? Burada farklı görüşler var. Başından dökersin, sağından dökersin, solundan dökersin. Bu bir. Bütün vücudunu ovalarsın. Veya sağından dökersin, solundan dökersin, başından dökersin. Bu da olur, bu da olur. Tamam mı? Bütün vücudunu ovuşalarsın. Çünkü kıl diplerine su gitmemiş olabilir. Şimdi sen cünüplükten kurtuldun, abdesti aldın. Üç de yapıyoruz. Ha, o sünnettir. O sünnettir. 3 defa yaparsın. Tamam mı? Su birikiyorsa çıkarken ayaklarını yıkar çıkarsın. Oldu mu beyefendi?
Anlaşıldı.
İşte böyle bu. Eftal olan bu.
Ama deminki fetvayı da unutma. Ha, şimdi bazen söylüyorum, bu tekrar olsun. Suyun az. Öyle fazla yıkamaya lüzum yok. Birer defa. Hatta demin söylediğim gibi abdest almaya da lüzum yok. Oldu mu efendim? Birer defa yıkadın mı farz yerine gelmiş olur. Burada sünneti terk ediyorsun ama mecburen terk ediyorsun. Oldu mu? Evet. Şimdi bu abdestte de öyledir. Bir anne su azsa birer defa yıkarsın. Ha su bol, o zaman da israf etmezsin, dikkat edersin. Oldu mu efendim? Evet. Namazda da öyle. Vakit daraldı. Efendim, secdeleri birer defa yaparsın. Birer ayet okursun. Hatta şöyle bir rivayet var. İmam-ı Azam bir sabahleyin İmam-ı Ebu Yusuf'u mihraba geçirmiş. Vakit daralmış. İmam-ı Ebu Yusuf da Fatiha'nın yarısını bir rikatta, yarısını bir rikatta okumuş. Diğerlerini okumadan selam vermiş. Niye böyle yaptın demiş. Efendim demiş, Fatiha'yı okudum. Dolayısıyla kıraat ettim demiş. Tamam, şimdi hoca oldun demiş. <laughs> Oldu mu? İşte böyle.